dokuzuncu Sınıf Fizik Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa iki yüz otuz bir. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. dokuzuncu Sınıf Fizik Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa iki yüz otuz bir. Sıcaklık nedir? Nasıl ölçülür? Yönerge, verilen metinden yararlanarak aşağıdaki soruları cevaplayınız. Sıcaklık bir sistemin sahip olduğu ısı enerjisini dış ortama yayma miktarının bir ölçüsüdür. Isının aksine, sıcaklık bir sistemin durumunu anlatan bir özelliğidir. Bir sistemin ısısından bahsedemeyiz ama sıcaklığından bahsedebiliriz. Sıcaklık bir sistemin atom veya moleküllerinin ortalama kinetik enerjisiyle ilişkili bir kavramdır. Sıcaklık arttıkça sistemin taneciklerinin ortalama kinetik enerjisi de artar, yani sistemin ya da maddenin atom ya da molekülleri daha hızlı hareket eder. Azaldığında ise ortalama hızı da azalır, daha yavaş hareket ederler. Görsel bir de ısı enerjisi almış su moleküllerinin durumu modellenmiştir. Sıcaklığın başka bir tanımı da ısının yönüyle ilgilidir. İki cisim ısısal olarak temas halinde ise sıcaklığı yüksek olan madde kendiliğinden sıcaklığı düşük olan maddeye enerji aktarır. Enerji aktarımı iki cisim termal dengeye erişince durur. Bir sistemin sıcak ya da soğuk olduğu çoğunlukla dokunarak öğrenilebilir. Maddelerin sıcaklıklarını ölçmek için termometreler kullanılır. Termometreler maddelerin genleşme, elektrik iletkenliği veya basınç gibi özelliklerini kullanır. Termometrelerin sıcaklığı ölçebilmesi için ölçüm yapılacak ortam ile ısı alışverişine uygun durumda olması gerekir. Termometrenin gösterdiği değer bir sistemin ya da maddenin ısı enerjisinin göstergesi olan sıcaklık değerini verir. Görsel ikide haznelerine farklı sıvılar konularak farklı şekilde ölçeklendirilmiş yirmi derece sıcaklık değerini gösteren termometreler gösterilmektedir. bir. Termometrelerin sıcaklığı ölçebilmesi için ölçme sırasında hangi şartları sağlaması gerekir? Cevap, termometre ile sıcaklığı ölçülecek ortamın ya da cismin ısı alışverişine uygun olması gerekir. Termal denge durumuna gelene kadar ısı alışverişi sırasında termometrenin gösterdiği değerler değişir. Termal denge anında termometrede okunan değer ortamın ya da cismin sıcaklığıdır. İkinci görsel ikideki termometreler aynı sıcaklık değerini neden farklı yüksekliklerde göstermektedirler? Açıklayınız. Cevap, termometrelerin sıvı haznesinde bulunan sıvıların genleşme ve termometrelerin ölçüm aralıklarındaki farklılıktan dolayı aynı sıcaklık değerini farklı termometreler gösterebilir.
dokuzuncu Sınıf Fizik Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa iki yüz otuz bir ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.